Bu ikili de ben tabii ki e, Cengiz seni çok seviyor, çok methediyor. Bizim de T V yüzümüzün ilk beyin takımının toplantılarında ben sordum, dedim ki niçin Seren Serengil lazım, niçin Seren Serengil lazım? Bir türlü anlayamıyorum. Yani ben sana karşı bir oy kullandım ilk beyin takımının toplantılarında. Neden? Çünkü bence Cengiz'in Show Radyo'da her gün dört ile altı arasında yaptığı program hem telefon bağlantıları hem işte gelen konuklarıyla falan çok iyiydi. Biraz Cengiz'e yüklendim. Samimi söylüyorum. Dedim ki senin kimseye ihtiyacın yok artık. Sen tek başına bu işi gayet güzel götürüyorsun. Sonra Cengiz bana dedi ki hayır dedi, Seren Serengil gerekiyor, Seren Serengil gerekiyor.
Ay iyi ki doldur.
Ben Cengiz'e dedim ki sen artık dedim Seren Serengil manyağı olmuşsun. <laughs> Neyse sonuçta kabul ettirdi ve siz beraber programa başladınız. Ve ne zaman ki her sabah ki o saatlerde uyumam gerekiyor. Size takılıyorum, geliyorum. Bir işte bir yarım saat seyrediyorum, sonra bir saat seyrediyorum. Bazen uyku tutmuyor, iki saat seyrediyorum falan. Ne zaman ki sizi seyretmeye başladım, senin büyüğünü anladım.
Gerçekten.
Sende bir şey var. Belki biraz çözdüm.
Çözebildi mi ne olduğunu? Heh.
Seren'deki şey, çok akıllı gibi görünmüyorum ama fena yaparım. Kesinlikle yaptığı şey bu ve sen de buna tav oluyorsun. Yani Seren durup dururken çok doğru bir noktadan giriyor. İlk başta şey düşünüyor, ee, bu niye böyle diyor ki şimdi diye düşünüyoruz ve sonra aranızda bir tartışma başlıyor.
Çok klasik.
Harikulade bir münazara ekibi oluşturuyorsunuz ve çok akıllıca yapıyor onu. Ve sonra hangi olay varsa magazinde mutlaka sen bir tarafa alıyorsun, sen de bir tarafa alıyorsun ve biz bir debate izliyoruz. Politik, politikacıların yapması gereken şeyi Türkiye'de siz yapıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Magazinde yapıyoruz. Evet. Ama Okan'ın anlattığı mesele doğru biliyor musun?
A-
Senin aleyhinde oy, oy kullandı.
Ama iyi ki dolduruşa gelmedin çünkü bensiz olamazdı. Ya aslında Cengiz'in yanına kimi koyarsan koy olamaz. Benim yanıma da kimi koy. Ben de bu sizden önce yani tevazu gösteremiyoruz bu konuda.
Birazcık tevazu ne olur yalvarıyorum. Birazcık mütevazı olmaya çalışsan.
Neden? Biliyor musun? Gösteremiyorum. Neden? <laughs> Çünkü Türkiye'de biz aslında magazin programı yapıyor gibi gözüksek de ve temalarımız bu insanları eleştiren bir program olsa da aslında ben ve Cengiz alttan alttan aileyi bozan, e, işte aldatan, işte onun kocasına bakan falan bunları irite edip, bunları küçük duruma düşürüp, bunları bu şeylerden vazgeçirmeye çalışıp, birilerinin yuvasını kurtarmaya, aslında sosyal sorumluluk projesine
Hı.
Kendisi böyle bir sosyal sorumluluk projesi üstlendi.
dönüştü bu. Hastalanıyorum çünkü. Bu benim, çünkü bende de küçükken annemle babamı da bir kadın aldatmış, ay, ayırmış. Dolayısıyla böyle konular hep de zaten magazin onu ondan ayrılması, onu onun aldatması değil mi zaten? Yani çünkü sanatçıların yaptığı şarkıları konuşmuyoruz. Ayrılıklarını, barışmalarını, kavgalarını, aldatmalarını konuşuyoruz. Hmm. Dolayısıyla bunlardan yola çıkarak aslında bu kötü örnekleri gösterip bunları biraz korkutup caydırıcı, çünkü bizim konuşmalarımız caydırıcı oluyor. Yani biliyorsun hapiste bile girdim bu konuda artık yani. Hani bu o caydırıcı bir şey haline getirip bunları birazcık, çünkü bunlar televizyon aynı zamanda hem eğitici hem öğretici de bir kurum ya, bir durum ya.
Onu soracağım.
E birazcık insanların dikkat etmesi gerekiyor. Madem topluma örnek teşkil ediyorlar. Aslında biz magazinden yola çıkarak birazcık aileleri koruyan, kadınları, iyi kadınları koruyan falan bir programız. Yoksa biz herkesle aynı magazin konularını işliyoruz. Ama niye biz ilk yirmiye giriyoruz da öbürküler ilk yüze girmiyorlar hala? Hele biz yokken hiç girmiyorlardı. Şimdi bizde haber çalıyorlar, doksan beşinci oluyorlar gene de. Yani
Bu tevazu meselesi haklısın.
Cengiz, ben haklıymışım. Bu kıza itiraz etmekte kesinlikle hak.
Ay.
Hatta programa bile bir daha çıkmasını istemiyorum.
Kesin.
Ya benim çok eski arkadaşım bu kadar. As- yani aslında ikinizin ne yapıyor olduğunuzu izin verse ben ona söylesem ondan taraf olacak. Diyor ki biz aldatmak isteyenleri korkutuyoruz. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Nasıl kork? Mesela sokağın başından C falan mı yapıyorsun?
deşifre ediyorum.
Kim kime aldatacaksa aldatıyor zaten. Siz hayır, siz siz şunu yapıyorsunuz.
Aldattığını evet.
Siz ahlaki ahlaki bir tartışma başlatıyorsunuz ve bu çok doğru.
Aynen.
Mikrofonunu bırak. Sürekli ses gidiyor.
Düşecek.
Düşmeyecek bebeğim.
Tamam, peki.
Düşerse ben tutarım. Ee, bir ahlaki tartışma başlatıyorsunuz ve sorumluluk sahibi bir gazeteci, bir gazeteci bu adam, bunca yılın gazetecisi ve bir kadın e, bakış açısına, kadın duygularına sahip bir taraf, ikisi aralarında bunu etik olarak tartışıyorlar.
Evet.
Ve diğer programlarda göremediğimiz şey bu. Diğer programlarda göremediğimiz şey, çünkü siz hakikaten samimi bir iş yapıp bir tartışma başlatıyorsunuz. Benim sevdiğim taraf bu. Yani ben hem senin açından bakıyorum, hem onun açısından bakıyorum seyrettiğim zaman.
Ve bak bu mesele samimiyet dediğin doğru aslında, biliyor musun?
Evet.
Çünkü gerçekten benim Seren'le bir konu üzerine, herhangi bir konu üzerine, şu kino üzerine ortak bir şey düşünebilmem, ortak bir paydada buluşabilmem mümkün değil. Bunu defalar, bunu def
Buna Amerikalılar love to hate diyorlar. Yani hem aşıksın
Evet.
Evet, hem
hem nefret ediyorsun.
Hem nefret ediyorsun. Aynen.
böyle bir çekişme.
M T V'de bir Beavis and Butthead vardı, biliyor musun?
Ne vardı?
Beavis and Butthead. İki tane böyle çizgi film ka-, e, kara-, şey, karakteri devamlı birbirlerine böyle kötü şeyler söylüyorlar.
Evet.
Hmm.
İğrençsin falan bilmem ne falan diye. Biz ikimiz <laughs> böyleyiz.
Beavis and Butthead.
Evet.
Evet.
Evet, harika. Peki programınıza biraz bakalım neler yapıyorsunuz.
Bakalım.
<laughs> Şunlar var ya şunlar. Bunlar gidecek bir tek.
Evet, orada. Bunları başla.
Ha, bak gıdı, bak o gıdı, gıdı meselesi var.
Bir de, bir de şu alnındaki çizgileri aldık mı sen zaten yakışıklı adamsın.
Eritebiliyoruz. Evet.
Prima olacağım.
İyi durumdasın abi.
İyi durumda.
Yes.
Erkeklerdeki en büyük
Klibimin montajı bitti artık.
İzledim. Yayın akışında da göstereceğim size.
Hayır, klibini gö-, şu an gösteremezsin.
Dur. Ben ışığınıza bayılıyorum. İlk başta böyle bir ışığınız yoktu. Sen sonra galiba e, masanın altına bir ışık kamyonu aldın değil mi?
Şu, şundan var ben karşımda. Bunun e, yani ikisini birleştirsen şöyle bir şey var karşımda.
Hmm.
Hayır.
Çünkü
Isınmıyor musun?
Bunu
mesela
Alttan alta yanmıyor musun?
çarpı çarpı dört diyorum sana Okan. Bak. Ve şimdi bu kendi karşısına bunu koydurdu.
ama mesela bir şey söyleyeceğim. Buranın ışığı hiç güzel değil.
Buradan kameraya bakabilmen mümkün değil.
Mümkün değil.
Karşıdan büyük bir ışık huzmesi geliyor.
Evet.
Nasıl biliyor musun? Gözlerin kör oluyor. Bana diyor ki lütfen aynısını sen de koydur. Bir gün koydurmaya kalktım.
Çünkü çok kötü çıkıyor yani.
onuncu dakikada gözüm kör oldu.
Yanıyorsun, evet.
Ve ısı.
Bu nur inmiş gibi değil de alttan nur çıkmış gibi bir e, aydınlanması var şöyle.
Tabii. <laughs> Seren öyle yayında.
Ama tabii ki göz altları için falan gerekli.
Ama mesela çok karanlık. Yok, gözaltı için falan değil.
Ben şu anda fazla makyaj görmüyorum sende ama televizyon programında daha çok makyaj yapıyor musun, öyle mi?
Işık. Evet, vaktim. E, daha çok özeniyorum tabii kendi <laughs> programıma. Şimdi buraya yani seni çok sevdiğimiz için apar topar geldik ama orada sabahleyin kendi sahneye astrolist gibi çıkarmış gibi çıkıyorum. Çünkü benim seyircim, beni seven hanımlar benim gibiler zaten. Süslüler.
Hmm.
Seviyorlar. Saçımı nasıl yapıyorum, gözüme ne sürüyorum, dudağıma ne sürüyorum. Onu bir gün yapmadığın zaman niye farını renkli sürmedim bugün diye kızıyorlar mesela bana.
Hmm, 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 hmm.
Yani beni böyle kabul ettiler, böyle seviyorlar. Benim bir tarzım var, o tarzı seviyorlar, benimsiyorlar.
Son kocanla kaç kere evlendin? Bir e, Maldivler'de <laughs> aynı kocayla kaç kere evlendin? Bir e, e, Yaşar'la. Bir e, son e, görüntüler Maldiv'dendi galiba.
Evet.
Ne kadar sıkıcı bir yer. Benim içim fena oldu. Benim içim sıkıldı. Sonra e, sevgili eşinle konuştuk. O da dedi çok sıkıldık, çok daraldık dedi. Çünkü Maldivler dediğimiz bir yer, hani Maldivlere gidiyoruz diye bir yerin adı Maldivler değil, bir sürü ada var galiba. Değil mi?
Yani her ada ayrı bir otel.
Siz her adada bir adada evlendiniz. Ondan önce bir yerde daha evlendiniz.
Bodrum.
Yok, biz orada
Ben üç tanesine gittim.
Sen üç tanesine mi gittin?
Üç tane düğünlerine gittim. Bir Bodrum'da gittim. Bir İstanbul'da gittim. Bir de başka bir yerde daha bir şey yapmışlar.
Anlamıyorum. Kendinizi mi önemsiyorsunuz, evliliğinizi mi önemsiyorsunuz? Niye üç kere evleniyorsunuz?
öyle değil. Ee, biz e, şey Saint-Tropez'e gittik ve orada Marsilya'da ancak konsolos olduğu için Marsilya'da evlendik. Nikah kıyıldı orada ama düğün yapamadık. Düğün yapamadığımız için de Bodrum
Saint-Tropez ile Marsilya arası bayağı bir uzak.
bir buçuk saat.
E, bir buçuk saat, evet.
Evet, yani Saint-Tropez'e gitmek istedim.
Saint-Tropez'e gidip...
Saint-Tropez'de veyahut da işte e, Monte Carlo'da bir yerde evlenmek istedim. Sonra da öğrendik ki konsolosluk sadece Marsilya'da var. Oraya gittik, orada evlendik.
Hmm.
Orada e, ama annemizi falan filan çağıramadık. Arkadaşlarımız vardı.
Hmm.
Dolayısıyla da bir düğün yemeği yapmak istedik. Onu da Bodrum'daki evin bahçesinde yaptık. Hani arkadaşlarımız gelsin diye. O.